Bir sonraki buluşmamız kutlamak için olursa ne âlâ.
Yoksa dostluğumuzu gözden geçirmek mecburiyetinde kalacağız. Zira afiyete kadeh kaldırmak hiç tarzım değil.
Tehditlere pabuç bırakmak da benim tarzım değil.
Aman Enver Bey, yanlış anladınız. Tehdit değil, temenni bizimkisi. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Bu ihale bizim için hayat memat meselesi.
Hiç merak etmeyin. Rakiplerinizin şans faktörünü sıfırlayacak formüllerim mevcut.
Peki şu hoş hanımefendinin dikkatini çekecek formülünüz de var mı? Tam tahmin ettiğim gibi sizde şeytan tüyü var.
Ara sıra şeytanla işbirliği yapmaktan zarar gelmez.
Zaferini kutlama zamanı.
Adamlarla anlaştığımı nereden biliyorsun?
Biliyorum. Çünkü sen istediğin her şeyi elde edersin.
Ya istediğim şeye zaten bir başkası sahipse?
Eminim böyle sana çok daha cazip geliyordur.
Kadehimi Benan'a kaldırıyorum. Mualla seni bekliyoruz.
Annem böyle kutlamalardan zaten hoşlanmaz baba. Israr etmesek?
Ama bu istisna bir gece. Mualla!
Elim ayağıma dolandı Cihangir. Bu ne telaş?
Ya bırak şimdi servis yapmayı. Kadeh kaldırmak için yarım saattir seni bekliyoruz.
Alt tarafı atletizm müsabakası baba.
Evet yani. Duyan da ablamın dünya şampiyonu falan oldu zannedecek.
Takdir en az teşvik kadar mühimdir Figen. Hadi bakalım. Heh, unutmadan. Annenle benden sana küçük bir hediye. Taktıkça bizi hatırlarsın.
Teşekkür ederim babacığım. Anneciğim. Teşekkür ederim.
A- ama bu şey değil mi?
Ta kendisi. Babaannenin broşu.
Çok teşekkür ederim. Bu benim hayatım boyunca aldığım en manalı hediye.
Müsaadenizle ben pek iyi değilim.
Neyin var?
Bir şey yok. Sadece biraz yoruldu o kadar.
Yorgunluktan değil baba. Midem de bulanıyor.
Sana hemen bir set hazırlayayım ben.
Ya kundakta bebek muamelesi yapma çocuğa, bir şeyi yok. Öyle değil mi benim güzelim?
Kötü olmasa neden kötüyüm desin ki kız? Benan'la sana kastı mı var?
E, bugün çok sıcaktı. Herhalde güneşten etkilendi.
Kardeşinin bu vaziyetinin bir tek sebebi var. O da anne.
Figen? Ağlıyor musun kızım?
Ağlamıyorum.
Bak bakayım bana.
Ben hiçbir zaman ablam gibi olamayacağım değil mi anne?
Kimse senden onun gibi olmanı beklemiyor ki.
Sen beklemiyor olabilirsin. Ya babam?
Bunu da nereden çıkardın? Baban ikinizi de eşit şekilde seviyor kızım.
Sevmesine seviyordur. Fakat mevzu takdire gelince hal değişiyor. Ne de olsa babamın göz bebeği ablam.
Sen de benim göz bebeğimsin Figen. Sen de benim kızım.
Ne içiyoruz biz?
Sana Alice. Ve ta İngiltere'lerden gelip bula bula beni bulmanı.
Şerefe.
Bakıyorum da pek hoşunuza gitti kuzen. Hayır neyim varmış ki benim yani? İnsan bir estağfurullah falan der ya.
Asıl insan bir sorar, bir teşekkür eder. Bugün üstüne yıktığım angarya ne oldu diye. Nerede?
Ya koskoca Suat Adil'e spor muhabirliği yapmak ağır oldu tabii.
Hayır efendim. Muhabirlik değil de sporcu bir kız tarafından paylanmak ağrıma gitti.
Oğlum her gün yazıların yüzünden ölüm tehdidi alıyorsun da bir kızın azarı mı ağrına gitti?
Tehditler hala geliyor mu sana?
Geliyor Liz, geliyor. Bu sayede doğru yolda olduğumu anlıyorum.
Bir de kötü adamlara müteşekkiriz yani.
Eh yani öyle de denebilir.
Ha kuzen, senin bu suratsız bankacı aradı bugün gazeteyi. Ben yok deyince de selamsız sabahsız girdi konuya. Senin ondan istediğin evraklar mı varmış? İşte onlara ulaşmış. Not bıraktı gazeteye.
Sahi mi?
Hı.
Ulaştı demek. Hazır olun. Çok yakında bu haber sayesinde yer yerinden oynayacak.
Sen yerinden oynama da Allah korusun.
Ne o, dargın mıyız yine?
Benan'a verdiğimiz müşterek hediyeden benim de haberim olsaydı keşke.
Haberin olsaydı itiraz ederdin.
Doğru ederdim. O broş müzikalinde çalışanların neredeyse bir aylık maaşlarına denk. Dar zamanlar için saklamalıydık. Dünya harp halinde. Müşteriler giderek azalıyor. Müzikalin akıbeti de belli.
Ah benim huysuz ve tatlı kadınım. Sen bunlara kafanı yorma. Başınızda ben varım. Ayrıca kızımıza feda olsun.
Ben dahi o broşu bir kez olsun takmadım Cihangir.
Mesele anlaşıldı. Sen Benan'ı kıskandın.
Ne münasebet. İnsan kızını kıskanır mı hiç?
Yani?
Figen vuruldu, ona üzüldüm. Odasına gittiğimde ağlıyordu.
Hak edince ona da yaparız.
Bu kızlarımızın arasında bir müsabaka değil Cihangir. Biz de hakem değiliz.
Yanılıyorsun Mualla. Hayat bir müsabaka. Kızlarımızı hayata hazırlamak zorundayız. Figen senin ona olan zaafını bildiği için böyle davranıyor. Bir anne olarak böyle davranmaman lazım.
Seni hayal kırıklığına uğrattıysam affedersin. Belki Nadia ile evlenseydim böyle olmazdı. Ben öyle söylemek istemedim. Ben sadece...
Allah rahatlık versin Mualla.
Ah, bana da mı getirdin?
Evet. Sonra benimkine tebelleş oluyorsun.
Mersi. Ama ben yine de seninkine tebelleş olmayı tercih ederim.
Aa, o niye?
Seninkinin tadı bir başka oluyor.
E iyi. Benimkini hiç o vakit.
Abla.
Efendim?
Yorucu değil mi?
Ne canım?
Her konuda muvaffak olmak.
Bilmem. Öyle miyim?
Öylesin tabii. Güzelsin, akıllısın. Hem spora hem sanata kabiliyetin var. Her nevi takdiri hak ediyorsun.
Takdirden kastın babamın hediye ettiği broşsa... Bu kadarını ben de beklemiyordum. Mahcup oldum.
Niye mahcup olasın ki? Sen o broşu hak ettin.
Ben hiçbir zaman böyle bir takdire layık olamayacağım.
Figen, biz kardeşiz. Aramızda senin benim mi var? Ne zaman arzu edersen takabilirsin.
Sahiden mi?
Evet.
Ablam. Canım ablam.
Liz? Ne yapıyorsun yavrum sen burada?
Kayıt kalem almaya geldim ben.
E ne yapacaksın kağıdı kalemi bu saatte?
Ee, resmini.
Ha?
Uyurken çok tatlı görünüyordun sen.
Hmm. Resmi mi?
Hmm.
Ha, belki nü çalışmak istersin. Hı?
Neci?
Olur mu?
Hayır.